Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında otuz yedinci hadise ulaştık. Sabır konusunun da on ikinci hadisi. An Ebi Abdurrahman Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anhu kal: كأني انظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون متفق عليه. Ebû Abdurrahman Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gönderildiği, millet tarafından, kavmi tarafından dövülüp, yüzü kanatılan, bir taraftan yüzündeki kanı silen, bir taraftan da "Ey Allah'ım, halkımı, kavmimi bağışla, çünkü onlar bilmiyorlar" diyen bir nebiyi anlatması hala gözlerimin önündedir. Bu hadisi şerifi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Öncelikle Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu'yu tanıyalım, hadisimizin ravisi. Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu ilk Müslümanlardan, ashab-ı kiramın ilim ve fazilet bakımından önde gelenlerindendir. Künyesi Ebu Abdurrahman'dır. Müslüman olduğu günden itibaren Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrılmamış, ona hizmetten zevk almıştır. Zayıf ve nahif bir kişiydi. Tatlı bir sesi, sevimli bir yüzü vardı. Müslüman olduğunda Müslümanların adedi çok az olduğu için açıktan Kur'an okunmaz ve Kabe'de namaz kılınmazdı. Abdullah Mes'ud radıyallahu anhu bu duruma son vermek istedi. Bazı Müslümanların karşı çıkmasına aldırış etmeden müşriklerin ileri gelenlerinin Kabe çevresinde toplu olduğu halde, bulundukları halde yüksek sesle Kur'an okumaya başladı. Görmek ve duymak istemedikleri bu hal karşısında müşrikler Abdullah bin Mesud'u cezalandırdılar. İslam'dan dönmeye zorladılar. O direndi. Kureyş müşrikleri ilk darbeyi Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'ya vurdular. Ancak Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'yu Mekke'de rahat da vermediler. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu onlara Kur'an okuyarak onları rahatsız ettiği için hicrete zorlandı. Medine'ye hicret etti, Muaz bin Cebel'in yanına sığındı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden sonra da Medine'ye yerleşti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrılmadı. Savaşlara katıldı. Efendimiz onun Kur'an okuyuşunu dinlemekten çok zevk alırdı. Tefsir, hadis ve fıkıh ilimlerinde engin bilgisiyle kendisinden sonraki alimlere hocalık etmiştir.
Kufeli alimler onun rivayet ve görüşleri istikametinde fıkhi görüşler ortaya koymuşlardır. Efendimiz'e yakınlığı sebebiyle elde ettiği hadis bilgisine rağmen rivayet konusunda çok titiz davranırdı. Kendisinden sekiz yüz kırk sekiz rivayet intikal etmiştir. altmış dört hadisi Sahih-i Buhari ve Müslim rivayet etmiş, yirmi birini sadece Buhari, otuz beş hadisinde sadece Sahih-i Müslim'in kitabında zikredilmiştir. Buhari, İbn Mesud radıyallahu anh'unun seksen beş, Müslim ise doksan dokuz hadisine sahihlerinde yer vermişlerdir. Diğer rivayetlerde Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde ve öteki hadis kitaplarında yer almaktadır. Hazreti Osman zamanında Kufe kadılığından Medine'ye dönmüş ve kısa bir sürede sonra altmış yaşını geçmişken Medine'de vefat etmiştir. Allah ondan razı olsun. Rabbim onların yollarından bizleri de takip eden, onların yollarından gidenlerden, bu tür seçkin sahabelerin yollarından gidenlerden eylesin. Bu olayda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önceki nebilerin yaşadığı rivayetleri bildiriyor. Uhud Savaşı'nda aynı o hadiseyi Resulullah yaşamıştır. Mübarek dişini kıran, yüzünü yaralayanlar hakkında milletimi, kavmimi bağışla, onlar bilmiyorlar diye dua etmiştir. Halkın eza ve cefasına sabredip onları bağışlamak, onların affedilmeleri için dua etmek nebilerin ortak tavrı, sünnetleridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önceki nebilerin halini anlatarak kendi tutumuna delil getiriyor. Sabrın nebilerle, nebilerin, rasullerin e, paylaşılan, onların paylaşılan bir meziyeti olduğunu anlatıyor. Sabrın nebilerin hayatındaki yerini gösteriyor bu hadis. Cemaat liderlerinin herkesten daha fazla sabır göstermesi gerektiğine dikkat çekiyor. Efendimizin tavsiyeleriyle davranışlar arasındaki uyumunu da ortaya koyuyor. Ümmetine neyi tavsiye etmişse onu mükemmel bir şekilde kendisi de yaşamıştı. Ümmetinden herhangi bir farkı yoktu. Hizmet esnasında gösterilecek sabrın hangi boyutlara ulaşabileceğini davetçilere belirten bir hadistir bu hadis. Hakka çağırdığı için hakaret ve tecavüze uğramış bir nebi, bir davetçi, bir eliyle yüzünden akan kanı siliyor, diliyle de onu bu hale getirenlerin bağışlanması için dua edebilecek bir yüreğe sahip. İşte bu tam bir hizmet ve tebliğinin sabrının göstergesi. Hadisten öğrendiklerimizi toparlayalım. Cahillere hoşgörüyle muamele etmek, nebilerin, rasullerin ahlakındandır.
Bütün davetçilerin de bu ahlakla ahlaklanmaları gerekmektedir. İnsanlara nebiler davetlerini ulaştırmak için nice sıkıntıları göğüslemişlerdir. Başarı aynı zamanda sabrın bir ödülüdür. İşte bu şekilde bütün Rasullerin, nebilerin yolunu takip edenler de bu çizgide hareket etmek zorundadırlar diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.